Abi gelin kameraman arkadaşlar. Anlamıyor musunuz ya? Yürüyün abi. Hadi arkadaş. Abi geriye gel. Geri gel. Tripodlara. Tripodlara abi. Tripodlara. Tripodlara. Kemal Bey buraya. Sayın Başkan buraya. Abi.
Neden çekilmiyorlar ya? Şaka mı bu?
Ömer. Tripodlara arkadaşlar hadi gel.
Kameraman arkadaşlar tripodlara geçer misiniz?
Arkadaşlar tripodlara.
Ya neden öne gitmeye çalışıyorsunuz hala? Arkaya gitsenize.
Tamam abi. Çekilin, çekilin abi.
Çekilin abi.
Ben çıktım.
Onlar da şu anda kilidi e, çekiyorlar. Canlı yayında ben size katılıyorum. Ve bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısına kurulmuş olan kilidi göstermiyor.
Daha düne kadar mülakatlarda artı üç, eksi üç aralığında puan verilecektir şeklindeki uygulama neden terk edildi? Kimin talimatıyla terk edildi? TÜGVA'dan, TÜRGEV'den gelen listeler üzerine mi bunlar, bu kararlar alındı? Büyük haksızlık var. Evlatlarımıza haksızlık var.